Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis.
Havuzlu parktayız.
Pofuduklar. Hadi bakalım. Beni görünce seviniyorlar. Biblolar, oyuncakları. Resmen oyuncak ya. Anne de orada bir yerde geziyordu. Pofuduk, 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 pofuduk. Pofuduk. <laughs> Aa, anne geldi. Geç bakalım hadi sen. Hadi bakalım. <laughs> Mezarın üstüne koydum. Sen ye, ben bakayım şu bir tosma mosma bir dolaşayım. Oluyor yani. Varsa şehir dışına bırakırız. Evet, durduk zaten. Şurada benim kayınpederin mezarı da. Geçen burada durduğumuzda şurada tosbağa vardı. Orta boy, onu götürdüydük zaten. Yine bakınıyorum da gelirken de baktım mezarlıkta da. Dikkatlice. Hep geçerken bakıyorum da. Tospikler bana gelin. Sizi götüreyim şehir dışına arazilere. Mezarlıkta falan zor olur. Hapis gibi zaten. Bir tek iş beslenmeyle bitmiyor ki. Eş bulması lazım, üremesi lazım, her şey lazım yani. Dünya kimseye kalmaz işte. İyilik yapalım. Arkamızda iyilik bırakalım. Yalan dünya. Tospik yoksun değil mi orada? Oraya giremez de buraya bir şey geçmiş.